Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kutu açılımı yapıyoruz. Hadi başlayalım. Diğer hesaplarıma da açalım. Muhtemelen.
Açtık ya.
Kaç yazıyor? Yedi! Yedi! Yedi yazdı! Aha! Yedi! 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 Yazıklar olsun. Aa! Frank! Lan delir, niye deliriyorum ya? Frank çıktı. Frank! Hadi diğer hesaplarıma geçelim şimdi. İki dakikalığına videoyu durdururum artık. Evet, devam ediyoruz şimdi. Bu hesabımı açıyorum. Ne çıkıyor? Altı! Altı karakter geliyor net. Jackie. Ee, idare eder işte. Hadi başka hesabım var mı lan? Bakayım dur. Onu açtım, onu açtım, onu açtım, onu açtım. Havalıyı açayım.
O havalı.
En sev... Senin hesabın mı Beren?
Benim hesabımı açtın ya.
Açtım mı? Doğru. Hadi bir sonraki mega kutu açılımında görüşürüz arkadaşlar. Bye.